Salih.
Heh.
Bir gariplik var, sesi duydun mu?
Yo, ben bir şey duymadım.
Abi içeride biri var ya. Abi içeride biri var, koşun. İçeride biri var, koşsanıza.
Dur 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 tamam tamam tamam. Ya abicim dur dedim ya.
Açsanıza kapıyı abi. İçeride biri var abicim ya.
Kırk dakika kaldı.
Efendim?
Kırk dakika kaldı, kırk.
Bugün de bitmedi bir türlü.
Ee, heyecanlısın tabii. Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Beş gün. Yedi saat on beş dakika.
Ay canım ya, saniyeyi de say istersen. Vallahi işin zor. Ev bul, daya, döşe. Tabii ne yapsın çocuk, mesailere vurdu kendini.
Buyurun efendim.
Merhaba Melahat Hanım. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda Filiz Hanım.
İhracat koleksiyonu hazır mı?
Ee, evet yapılıyor. Her şey vaktinde bitecek. Merak etmeyin Ömer Bey. Ee,
En basit işi bile beceremiyorsunuz. Bu parçalar böyle mi yetişecek?
a,
Efendim? Tamam, geliyoruz. Babam odasında bizi bekliyor.
Bu parçaların hepsinin teker teker kontrol edilmesini istiyorum.
hı hı.
Gözümüzün yaşına bakmazlar. Bütün koleksiyon geri gelir.
E, merak etmeyin e, efendim. Hepsine teker teker bakılacak.
Tamam kardeşim, tamam ya.
Dur be dur.
Tamam sakin ol ya.
Ya içeride biri yardım istiyor. Ya duymuyor musunuz? Tırın içinde biri yardım istiyor. Kolcu sen değil misin?
Evet.
Açsana şu kapıyı.
Kardeşim dursana bir dakika, anladık.
Kes!
Ortalığı velveleye verip durmasana.
Tamam. Uzun etme. Adam haklı. Sen git bir makasçı al gel. Hadi dedim sana, koş. Ben içeride ne var bakarım şimdi.
Sen de kimsin?
Sen kimsin ulan? Senin çalıştığın şirketin yeni ortağıyım ben. Allah Allah, çattık belaya ya. Gel kardeşim gel. Aç şunu. Heh, aç. Heh.
Aç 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 aç. Çek.
Dur dur, nereye?
Ya bıraksana kardeşim.
Çekil şöyle. Ya kardeşim dursana iki dakika ya.
Bırak ya. Ya deli mi dedi? Bıraksana oğlum. İyi misin? İyi misin kardeşim? Ya bayılmış bu adam.
Gevezeliği bırak da tut.
Hadi tutun tutun doktora götürelim. Hastaneye hastaneye tut şunu.
Tut. Benim arabaya götürün. Ben daha çabuk yetiştiririm hastaneye. Kaçak binmiş herhalde. Sonra da fenalaşmış. Siz o arada yasal işlemleri halledersiniz. Önce bir hastaneye yetiştirelim de.
Tamam. Helal olsun sana. Sayende kurtuldu adam.
Eyvallah.
Hadi işinin başına, gerisini ben hallederim.
Olur. Adam çok hasta. Havasız kalmış herhalde. Nasıl girmiş ki?
Ya ne bileyim ben. Göçmen takımı bunlar. Kaçmak için her türlü deliğe girerler. Neyse yetkililer halleder, ben haber vereceğim. Hadi sen de işinin başına. Tamam. Diğerlerini görmedi değil mi?
Tam zamanında el koydum işe. Ama bana sorarsan adam epey işkilendi. Ahmet abi, yalnız bu adama dikkat et, olayın peşine düşmesin.
Hı.
Duydun mu beni Ahmet abi? Bu adam senin adamın. Bu işte senin işin.
Tamam. Merak etme sen.
Tamam.
Son anda gördüm baba. Kaç defa söyledim dinlemiyorsun. Kalite kontrol birimini yenilememiz lazım. Bu işler böyle yürümez.
Bakacağız, bakacağız. Acele etme. Önce sıradaki işleri bitirelim de.
Oo, sıradakini beklersek. Yok, detaylarda boğuluyoruz.
Yıllardır kim yönetiyor oğlum burayı? Merak etme. Bu yaşlı kurt hala ayakta. Ormanı ve ağaçları aynı anda göreceksin. Tek bir bakışta.
Baba bunun başka yöntemleri var artık.
Bugüne kadar benim yöntemlerimle gelindiğini unutma.
Şu defile işini konuşalım mı artık? Hepsi de mankenlerle prova edildi. Koreografi ve sahne düzeni de tamam. Tanıtım ve halkla ilişkiler tarafını da Ömer üstlendi.
En iyi becerdiği şey. Eminim mankenlerle teker teker özel olarak anlaşmıştır.
Babacığım, akşam açılışa geliyorsun değil mi? Konuşmuştuk.
Ne açılışıymış bu?
Aman baba ya, bir haftadır dilimde tüy bitti. Hani kostümlerini biz yapıyoruz, şu yeni havayolu şirketi. Günlerdir gazeteler bangır bangır tanıtımını yapıyor.
Ha şu... Dur bakalım gelebilirsem. Ben artık vitrinden çekiliyorum çocuklar. Açılışları maçılışları size bırakıyorum. Hem şu yeni sözleşmeyi incelemem gerekiyor. Ama siz mutlaka gidin. Orada olmanız önemli. Böyle büyük müşterilerimizle yakından ilgilenmemiz çok iyi. Bana sabah kahvaltıda anlatırsınız olanı biteni.
Ne haber?
Sağ ol abi.
Beni çağırmışsın Ahmet abi.
Buyur otur.
Ee, abi nasıl oldu adam? Nereliymiş, iyileşmiş dediler ama.
Adam iyi. Afganmış galiba. Havasız kalmış.
E abi nasıl girer adam bu tıra ya? Bunun bir kontrolü falan yok mu?
Vallahi nasıl girmiş orasını kimse bilmiyor. Ben yetkililere bildirdim, artık onlar arayıp bulacaklar. Neyse, sayende kurtuldu işte.
Sen ta Afganistan'dan kalk bir tırın içinde buralara kadar gel. Az kalsın bir de canından olacaktı garibim.
Bize ne ya, sonrasını yetkililer arasınlar bulsunlar, boş ver. Al bakalım.
Bu ne şimdi Ahmet abi?
Bugün iyi iş başardın. Küçük bir ikramiyeyi hak ettin. Al oğlum şunu. Nazlanma al. Yakında evleneceksin, para lazım sana.
Abi bu parayı hak edecek ne yaptım ki?
Ya sen fark etmeseydin adam şimdi ölüp gitmiş olacaktı, al işte.
Abi alamam ben bu parayı gerçekten. Gerçekten. Al abi.
Nedenmiş o?
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Fark eden ben oldum. Bunun için para mara istemez.
Tamam iyi öyleyse, fazla mesailere say al bunu.
Dışarıdakiler ne olacak abi? Herkes mesailerini bekliyor.
Oğlum illa cebimde para var demen mi lazım?
Olmaz abi, ben bileceğim ya, olmaz.
Tamam lan tamam. Hallederiz bugün.
Salih, müjdemi isterim. Fazla mesaileri ödüyorlar. Git kendininkini al, ben de arkadaşlara haber vereyim.
Hadi ya. Hangi dağda kurt ölmüş? Bunlar hayatta vaktinde ödemezlerdi.
Bir dolaplar dönüyor ama anlamadım. Neyse boş ver. Sana bahsettiğim hediye var ya, bugün gidip onu alacağım. Acayip sürpriz olacak Elif'e. Dur ben şunu arayayım da gecikeceğimi söyleyeyim.
Tamam, görüşürüz.
İyiymiş adama. Ne yapacaklar, geri mi gönderecekler?
Herhalde öyle olacak. Zavallı adam neden kaçtı acaba? Bunların hayatları da çok zor ya. En kötü şartlara bile razılar kaçmak için. Hı.
Dur kızım, acele etme, yetişirsin. Hem meraklanma, Yılmaz seni almadan bir yere gitmez.
Ne yapayım? Gel de bana anlat işte. Telaşlanıyorum.
Hayriye'nin düğününe gideceğim mi?
Hmm.
Ne giyeceğim peki?
Ne bileyim, hiç düşünmedim. Bir şeyim de yok zaten. Belki pazara bakarım. Sen?
Şık bir bluzum var. Altına da bir etek uydururum. Ay ne şanslı kız şu Hayriye. Öyle başı önde gezerken turnayı gözünden vurdu vallahi.
Evet. Zengin, şişman, kro bir turnayı. Teşekkür ederim, ben almayayım.
Acilmiş. Kısa kes.
Alo. Tamam. Ben seni güvenliğin orada beklerim. Merak etme. Çok geç kalma. Ben de seni çok özledim. Tamam. Bay bay. Bir sürpriz varmış. Ama biraz gecikecekmiş.
Yine neler çeviriyor senin bu deli oğlan.
Söylemedi kızım işte. Sürprizmiş. Hı?
Hadi kız hadi.
Oğlum dur, kaskını takmadın. Manyak herif. Zır deli bu be.
Hadi sen git. Ben bekliyorum. Yarın görüşürüz.
Tamam şekerim. Ben de özel şoförümü bekletmeyeyim.
İşte efendim sultanımız geldi. Buyursunlar efendim. Bu ne güzellik kız.
Şşt, sen de herkesin önünde serseri.
Başka eksiğimiz var mı?
En önemli eksiğimiz de geldi. Hadi bas gaza.
Ya aslında eve uğrayıp üstümü değiştirmem lazım ama vakit yok. Ne yapalım? Ben buradan direkt giderim. Aa. Çıkmadı mı benim araba hala?
Bu akşam halledeceğim efendim.
Ya küçücük bir çiziyi halledemediler mi daha?
Boya için bekledik efendim. Biliyorsunuz orijinal boya kullanacaklardı. O da yurt dışından geliyor.
Hadi görüşürüz.
Mehmet, cep telefonumu ofiste unutmuşum. Alır mısın benim için?
Tabii efendim, hemen.
Sağ ol.
Alo. Bizim halkla ilişkiler o işi halletti. Basına on dokuz otuz dedik. Tamam, görüşmek üzere, hoşçakalın.
Satılmadı değil mi?
Oğlum kaç kere söyledim, indirim de yok, taksit de.
Ya merak etme usta. Bu sefer para tamam. Sen yüzüğü çıkar.
Hadi.
Al abi.
Tamam, sar şunu.
Buyur abi, güle güle kullansın yenge.
Eyvallah koçum. Sağ ol, hayırlı işler.
Güle güle.
Buyurun efendim.
Ben kullanacağım. Sen git bir arabanın boyasına bak bakalım, sallanmasın diye.
Peki efendim.
Evet, ambulans çağırdım. Tamam, ben onlara anlatırım. Siz de hemen gelseniz iyi olur. Söylediğim gibi Mustafa, arabayı sen kullanıyordun. Ömer'in bu olayda adı geçmeyecek. Ayrıca motorda kırmızı ışıkta geçti, anlaşıldı mı? Ömer, Hı. Tamam kalk. Sen de topla kendini. Hadi arabaya geç.
Ama şey Filiz Hanım, ya adam ölürse ben ne yaparım biliyorsunuz. İki çocuk okuyor. Ne yapar onlar?
Selim Bey yolda Mustafa, merak etme. O bu işi halleder. Niye bakıyorsun Mustafa? Dediğimi anlamadın mı? Sana bir sorun olmayacak diyorum. Üstelik bunun karşılığını alacaksın fazlasıyla. En zor anımızda bizi yalnız mı bırakacaksın? Öyle mi?
Tamam Filiz Hanım. Siz nasıl diyorsanız.
Ne oldu acaba?
Bilmem. Kaza oldu herhalde.
Kardeş, bir baksana.
Buyur.
Ne oluyor orada?
Bir araba motosiklete çarpmış.
M- motosiklet nasıl?
Ezik büzük bir şey abla.
Sürücüsü?
Ne bileyim abla valla öylece yerde yatıyordu. Genç biri galiba.
Lütfen. Lütfen çekilir misiniz? Yolu açın. Tamam.
Kırmızı ışıkta geçiverdi. Frene bastım ama...
Bunlar ona ait olabilir.
Evet.
Siz bir şey gördünüz mü hanımefendi?
Hayır, biz bir şey görmedik. Kazadan sonra geldik zaten. Yardım etmek için durduk. Size telefon eden benim. Artık gidebiliriz değil mi?
Tabii hanımefendi.
Tamam, teşekkürler.
Sizin bizimle gelmeniz gerekiyor beyefendi.
Yolu açın lütfen, yolu açın.
Bu, bu benim nişanlımın motosikleti. Yaşıyor mu?
Merak etmeyin, bir şey yok.
Ne olur söyleyin, yaşıyor mu?
Bir şey yok, üzmeyin kendinizi, durun.
Ne olur.
En yakın hastaneye gönderdik, merak etmeyin. Hiçbir şey yok, yaşıyor.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.